Herkese merhaba. Apple Watch deneyimlerimi aktardığım Apple Watch Series 10 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sanki arkadaşınız bu saati kullanıyormuş da siz ona sorular sormuşsunuz ve yanıtlarını almışsınız gibi bir video izleyeceğinize emin olabilirsiniz. Anladığımız dilden konuşacağım, hiç merak etmeyin. Şimdi sırasıyla özelliklerden bahsederek başlayalım. Saati ilk elinize aldığında tabii ki tasarım, renk ve boyut seçenekleri gözünüze çarpıyor. Bununla ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Saatin 3 farklı renk seçeneği var. Benim çok tercih etmediğim gri renk, şu anda kolumda olan rose gold rengi ve yine aynı şekilde bence ekranla çok bütün duran siyah renginden birini tercih ederek işleme başlayabilirsiniz. Siyahı çok seviyorum ama biraz daha rose gold kalbimi çaldığı için ben seçenekler arasında bu rengi tercih ettim. Sebebi tamamen bu. Eğer ikinci bir tercih yapmam gerekseydi kesinlikle siyahtan yana oyumu kullanırdım. Boyut seçeneklerinde de yine sanki kadınlar ve erkekler olarak ayrılmış gibi düşünebilirsiniz. 42 mm ve 46 mm olarak iki farklı boyut seçeneğini de Apple size sunuyor. Ben 42'yi tercih ettim. 46 kadın bileğinde çok mu sert durur? Hayır, bence çok sert durmaz. Kullananlar kullanıyor. Benim de kullanan arkadaşlarım var. Ama yine de biraz cinsiyet ayrımı gibi konumlanıyor. Sanki bu iki boyut gibi geliyor bana, bilemedim. Şimdi saatin kasasından bahsederek devam edelim. Aslında Series 10'un hem alüminyum hem titanyum seçenekleri var. Ama alüminyum biraz daha uygun fiyatlı olan versiyon. Şu anda bu saatin 42 mm'si yaklaşık 18-19 bin lira bandında seyrediyor. Bu videoyu biz çekerken tabii ki Türkiye'de her an her şey olabilir. Ama titanyum seçeneklerde fiyat 40 bin lira ve üzerine çıkıyor. Çok beğeniyorum, ayrı konu ama bence bir akıllı saat için bu bütçeler biraz fazla. O yüzden ben tercih hakkımı yine alüminyum versiyondan yana kullandım. Şimdi saatin özellikleriyle devam edelim. Kutuyu elinize aldığınızda gerçekten premium bir kutu tasarımı var. Ben Apple Watch'un kutu tasarımlarını çok beğeniyorum. Kutunun içerisinden saatin kadranı, kayışı ve bir adet örgü kablosu çıkıyor. Saatin özel bir kablosu var ama aynı şekilde telefonunuzla saatinizi aynı anda şarj edebileceğiniz farklı aksesuarlar ve kablolar tercih edebiliyorsunuz. Ben bununla ilgili önerilerimi ve şu anda kullandığım kabloyu da aşağıya açıklamalar kısmına mutlaka ekliyor olacağım. Aynı şekilde şu anda kullandığım saati Hepsiburada üzerinden almak isterseniz de yine linkine açıklamalar bölümünden ulaşabiliyor olacaksınız. Şimdi kutuyu elimize aldık, açtık, bunlara ulaştık, birleştirdik, kuruluma başladık. iPhone'unuzla inanılmaz hızlı şekilde entegre oluyor ve kurulumu çok hızlı bir biçimde tamamlayabiliyorsunuz. Bugüne kadar da yaklaşık 4 yıldır Apple Watch kullanıyorum. Hiçbir an ve hiçbir günde Apple Watch'umun iPhone'umla bağlantısının koptuğunu söyleyemem. Bunu söylersem büyük haksızlık olmuş olur. Tabii ki Series 10'da da hiç böyle bir şey yaşamadım. Bu kopmama durumunun benden tam puan aldığını söyleyebilirim. Bence bu önemli bir deneyim. Ekrana baktığımızda 1.9 inçlik bir OLED ekran sizi karşılıyor. Gerçekten parlak bir deneyim sunduğunu söylemem gerekiyor. Özellikle ben daha önce Apple Watch SE kullanan bir kullanıcıydım. Bu saate geçtiğimde inanılmaz büyük oranda parlaklık ve o ekran kalitesi açısından fark gözlemledim. Bunu da yine olumlu bir yerden söylüyorum. Ek olarak Apple Watch'unuzda Always On Display özelliği olduğu için sürekli saate erişebilmek, saate baktığınızda ekranın parlak hale gelmesi ki şu anda tam olarak bunu yaptı. İnanılmaz güzel deneyimler.
Ben bunları gerçekten severek kullanıyorum. Benim yine eski saatimde bu özellikler yoktu. Series 10 tarafında bunların güzel özellikler olduğunu söyleyebilirim. Peki saatim çizilir mi diye düşünecek olursanız da çeşitli koruyucular var. Hatta içeride ben yine denemek için aldım. Bunları da deneyimleyip sizinle mutlaka paylaşırım ilerleyen zamanlarda. Saat size safir cam kaplama adında bir koruma özelliği sunsa da ben yine de bu saatin çizilebileceğini düşünüyorum. Çünkü daha önceki saatimde yine çizilmişti. Bu sizin kullanımınıza da bağlı ama saat çizilmeyecek diye bir şey yok. O saat eğer çarparsanız, vurursanız, dikkatsiz kullanırsanız mutlaka ki çizilecek. Bunu da dost acı söyler diye bir tavsiye olarak almanızı isterim. Şimdi ergonomik ve estetik kısımlardan bahsedeceğim biraz da. Ben özellikle Apple Watch'u neden tercih ediyorum? Evet, iPhone kullanıyorum, bir ekosistem yaratıyorum. Bu çok ayrı bir konu ama yine aynı şekilde hem spor kombinlerimle, aynı zamanda böyle ceket etek kombinlerimle de kullanabildiğim için inanılmaz severek özelleştirebiliyorum ve kullanabiliyorum. Kayış rengini değiştirebiliyor olmanız, benim şu anda kullandığım gibi böyle çeşitli charmları, aksesuarları hem bu deliklere hem de bu kayış bölümünün sağ tarafına ekleyebiliyor olmanız, onu biraz daha ya şık ya spor bir hava katmanız noktasında özelleştirme imkanı sunuyor. Bu charmları kullanmayı çok seviyorum. Etrafımda Apple Watch kullanan arkadaşlarım da mutlaka bana soruyorlar nereden aldın diye. Apple Watch'um için kullandığım bütün aksesuarları merak edenlerden biri de sizseniz tabii ki bu linkte hepsini bulabileceksiniz. Bütün ürünleri kullandıklarımı, kendi satın aldıklarımı eklemiş olacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Kullandıkça beni hatırlarsınız eğer aldıysanız. Şimdi bahsetmek durumunda olduğum için biraz teknik özelliklere değineceğim. Bu kısım videonun açıkçası en sevmediğim kısmı. Apple Watch Series 10 S10 işlemciyle birlikte geliyor ve size daha hızlı bir deneyim sunacağını iddia ediyor. Bu konuda gayet haklı olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bu durum bize neyi sağlıyor? Daha düşük enerji tüketimiyle beraber gün içerisinde daha uzun pil ömrü vaat ediyor. Bunun gerçekçi tüketici açıklaması ve deneyimi nasıl? Hemen oradan bahsedeceğim. Eğer Apple Watch kullanıyorsanız model ne olursa olsun, titanyumunu alın, alüminyumunu alın, hiç fark etmez. O saati her gün, gün aşırı 24 saatte bir şarja takmak zorundasınız. Neyse ki Apple bu konuda yalan söylemiyor. 18 saatlik bir kullanım ömrü sunuyorum sana diyor. Bunun tüketicideki karşılığı da şöyle oluyor. Saatinizde uyandığınız gibi gece uykunuzu ölçtü, şarjı azaldı, şarja taktınız. Hazırlanırken duş aldınız, işte evden çıkana kadar giyindiniz, süslendiniz, dışarı çıktınız. %100 şarjla neredeyse güne başladınız. Güne başladıktan sonra gün boyu kullandınız, akşam eve geldiniz, saatinizin hala bir miktar şarjı var. Hatta uyudunuz, gece uykunuzu ölçtünüz vesaire. Sabah uyanana kadar bu şarj sizi ortalama böyle gece gündüz 1,5 gün gibi idare etmiş oluyor. Ama sabah uyandığınızda aynı şarjla o güne başlıyor olmanızın ihtimali yok. Çünkü uyandınız, ya şarjınız bitti ya da bitmek üzere. Dolayısıyla eğer Apple Watch kullanıyorsanız mutlaka 24 saatte bir paşa paşa o şarja takacağınızı söylemek zorundayım. Tabii bu süreleri nasıl dengeleyebilirsiniz? Gün içinde bazen böyle kalp ritmimi ölçmesine ihtiyacım yok, spor yapmıyorum, çalışırken böyle biraz bunaldım, saati biraz kenara koyabilirim dediğiniz zaman alıp böyle yalnız bir şekilde kenara koymak yerine kablonuzu yanınızda bulundurup ya da standınız varsa bir standa koyup şarj etme durumuna da gidebilirsiniz. Bu da bir seçenek olarak cebinizde dursun. Şimdi dayanıklılık kısmından bahsedeceğim. Furkan beni bu konuda ikna etmekte inanılmaz zorlansa da Saat aslında size 50 metreye kadar suya dayanıklılık özelliğini vaat ediyor. Bunda hiçbir problem yok. Aynı zamanda toza ve darbelere karşı da güvende hissedebilirsiniz diyor. Bunlar konusunda çok iknayım ama suya dayanıklılık konusunda hala ikna olmakta zorlanıyorum. Gerçi yine yanlışlıkla duşa girseniz vesaire hiçbir problem yaşamayacağınızdan emin olabilirsiniz. Kaldı ki 50 metreye kadar demiştim. Kişiselleştirilebilir özelliklerden bahsedeceğim saat konusunda. Metal, silikon, örgü ya da deri kordonları kullanabiliyorsunuz. Bu size bir kişiselleştirme deneyimi kesinlikle sağlıyor. Kişiselleştirme konusunda kadranda da bu özelliğin size sağlandığını söyleyebilirim. Mesela benim gibi astrolojiye meraklıysanız ya da kendi fotoğraflarınızdan kolajlar yaparak bu kadranı kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama saat konusunda da renk seçenekleri, saat modelleri vesaire her gün neredeyse farklı bir şey kullanıyorum. Kesinlikle değiştirmeyi çok seviyorum. Bu özellik de yine benim iPhone'umdan takip edebildiğim, değiştirebildiğim ve kullanmayı çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Şimdi de sağlık konusuna geliyorum. Eğer Apple Watch kullanıcısıysanız sağlığınızla ilgili inanılmaz rahat olmanız gerektiğini söylemem lazım. Şimdi kadınlar için güzel bir özellikle başlayacağım. Apple Watch'un üzerinden döngünüzü izleyebiliyorsunuz. Bunu Apple Watch nasıl yapıyor? Hem size bazı sorular soruyor tabii iPhone'un üzerinden. Hem de aynı şekilde vücut sıcaklık sensörleriyle döngünüzün hangi anındasınız? Doğurganlık döneminde misiniz yoksa regl döneminde misiniz? Başlamak üzere mi? Bitiyor mu? Bunların hepsini takip edip size hatta böyle ipuçları veriyor. Bu konuda gerçekten güzel çalıştığını ve benim bu özelliğini sevdiğimi söylemem gerekiyor. Yine aynı şekilde nabzınızla ilgili, kalp ritminizle ilgili, kandaki oksijen seviyenizle ilgili size güzel geri bildirimler sunuyor ve sürekli ölçümler yapıyor. Uyurken kandaki oksijen seviyem nasıl, kalp ritmim nasıl şekillendi, gün içinde nasıl bir ortalamaya sahibim, bunların hepsinin yanıtını yine bu Series 10'la birlikte alabiliyorsunuz. Özellikle çarpıntı problemleri yaşayanlar, böyle çeşitli riskleri olanlar için ve biraz da yaşça yüksek olan kullanıcılar için ben bu deneyimin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yine benim çok sevdiğim uyku özelliklerine gelelim. Apple Watch Series 10 artık uyku apnesini tespit edebiliyor. Aynı şekilde uykunuzun döngüleriyle ilgili de sabah uyandığınızda size bir rapor sunuyor. Hangi aralıklarda rüya gördünüz, hangi bölümlerde derin uyudunuz vesaire ya da ne zaman uyandınız, fark etmediğinizde uyandığınızda bile bunu sabah uyandığınızda tespit edebilmek aşırı keyifli. Her sabah uyandığımda açıkçası bakıyorum. Çok saatle uyumayı sevmesem de bu özellik beni saatle uyumaya ikna ediyor diyebilirim. Egzersiz ve spor tarafına gelmem gerekirse aklınıza gelebilecek bütün spor dalları Apple Watch'unuzun içerisinde var. Seçim yapıp ben şu anda bu sporu yapıyorum diyebiliyorsunuz. Bu konuda beni inanılmaz şaşırttı. Seçenekler gerçekten sınırsız. Bu sporu kim yapıyor ya diye bile düşündüğüm, onu niye eklemişler dediğim spor dalları olmuştu hatta ilk baktığımda. Aynı zamanda aktivitelerinizi ölçümleyebiliyorsunuz. Halkalar özelliğini kullanabiliyorsunuz. O gün içerisinde ne kadar aktifsiniz, ne kadar spor yaptınız, hangi spor çeşitlerini nasıl bir dağılımla takip ettiniz vesaire. Hepsiyle ilgili kendinizi de ölçümleyebilmeniz ve raporlayabilmeniz için güzel bir özellik size sunuyor. Bir de benim çok sevdiğim otomatik egzersiz algılama özelliği var. Mesela sabah evden çıktım, işe yürüdüm. Benim işimle evim arası yürüme mesafesinde. Eğer Furkan beni bırakmıyorsa da yürüyerek gidiyorum. Yürüdüğüm zaman ofise vardığımda hareketim biraz yavaşladığında genelde tam asansöre binecekken şu anda egzersiz mi yapıyorsun diye beni uyarıyor. Eğer evet dersem de bu yürümeyi kaydetmiş oluyor. Aynı şekilde bunu mesela spora gittiğinizde, yürüme bandında yürüdüğünüzde ama özelliği açmayı unuttuğunuzda vesaire aktif şekilde takip etmiş olması, siz söylemeden bile biliyor olması inanılmaz güzel. Çünkü ah bunu ben kaçırdım gibi bir riskle hiç karşı karşıya kalmıyorsunuz. Burada da benden tam puan aldığını söyleyebilirim. Şimdi günlük kullanımda Alara sen en çok hangi özellikleri seviyorsun diyecek olursanız böyle gerçekten 5-6 tane favorim var. Bunlardan bahsedeyim. Bir tanesi el yıkama özelliği. Apple Watch bana kızacak mı diye elimi inanılmaz güzel yıkıyorum. Çünkü yıkama niye durdu? Neden bu kadar saniye yıkamadın? Şimdi devam et falan gibi inanılmaz güzel yönlendirmeleri var. O yüzden elimin hijyenini sağlamak için Apple Watch'tan biraz korkarak güzel bir hijyen deneyimi bana sunuyor. Bununla beraber alarm kurabiliyorum saatim üzerinden. Gece uyurken telefonu elime alıp o ekrana maruz kalmak istemediğimde saatten çok kolay bir şekilde sabah alarmımı takip edip hatta böyle değiştireceksem bunları yapabiliyorum. Benzer şekilde Siri'ye komut verebiliyorum. Hey Siri dediğim zaman benim komutlarımı duyuyor, algılıyor ve bana bu konuda yardımcı olabiliyor. Kamera uygulamasını saatimde açıp telefonu uzak bir yere sabitlediğimde, video fotoğraf çektiğimde, kadrajı görmek istediğimde ya da o fotoğrafı tam olarak çekmek istediğimde yine saatimden yardım alabiliyorum. Bu böyle uzaktan tripodla fotoğraf çekerken ya da bir yere zamanlayıcı kurup kadrajı böyle takip etmek istediğim zamanlarda bana güzel bir özellik sağlamış oluyor. Biz Türkiye'de kullanamıyoruz. Bunu ayrı bir kenara koyacağım ama aynı şekilde Apple Pay ile birlikte hızlı ödeme seçeneğini de aslında dünyanın her bir yerinde Apple kullanıcılarına sunuyor. Ama dediğim gibi ülkemizde şu anda bu özellik aktif olarak kullanılamıyor. Eş zamanlı bir de benim favori özelliklerim tabii ki bildirimleri görebilme, aramaları yanıtlandırabilme ve anlık WhatsApp mesajlarına erişebilmek. Telefonu elime almadan işte mutfaktayken, ofisin farklı bir alanındayken ya da evin farklı bir bölümündeyken, telefonum elimde değilken telefonu taşımadan bunların hepsine erişebiliyor olmak inanılmaz güzel. Bunları Series 10 özelinde anlatmadım ama eğer bu videoya geldiyseniz muhtemelen ya Apple Watch almaya niyetlisiniz ya da saatin modelini iyileştireceksiniz. Hepsiyle ilgili böyle genel bir bilgilendirme olsun istedim. Şimdi özet kısmına gelelim. Saatin olumlu yönlerinden ve olumsuz yönlerinden bahsedeceğim. Önce güzel şeyleri konuşalım. Saatin olumlu özellikleri kesinlikle sağlığınızı bu kadar iyi takip edebiliyor olmak, size bir stil tarz sunuyor olması, Apple Watch'un belki de sizin günlük hayattaki tarzınızla inanılmaz örtüşmesi ki ben etrafımdan bunu çok sık duyarım. Sen aklıma geldiğinde saatin de aklıma geliyor. Çalışırken bu saati kullanıyor olmanı vesaire aklıma getiriyorum diyen çok fazla arkadaşım var. Bunu böyle stilinizle özdeşleştirdiğiniz, gerçekten sağlık konusunda geri bildirimler alabildiğiniz bir aksesuar olarak kullanıyorsanız bunlar bence kesinlikle Apple Watch'unuzun olumlu yönleri. Hem de bir de iPhone kullanıcısıysanız, işte MacBook kullanıyorsanız, AirPods'unuz varsa vesaire hepsiyle birlikte bir ekosistem oluşturmak adına Apple Watch bence böyle olmazsa olmaz bir parça. Ben de zaten böyle 4-5 sene önce bunu almaya karar verdiğimde bu bakış açısıyla Apple Watch almayı tercih etmiştim ve şu an hala kullanmaya devam ediyorum. Peki olumsuz yönlerinde bana neler söyleyeceksin diye merak ettiğinizi duyar gibiyim. Olumsuz özelliklerin başında yine Türkiye şartlarından dolayı kesinlikle saatin fiyatı geliyor. Bence fiyat biraz yüksek. Özellikle alüminyum kasa biraz daha alınabilir Diyorum ama bunu lütfen yanlış anlamayın. Tabii ki bütçelere ve beklentilere göre değişir. 18-19 bin lira bandında. Titanyum kasaya baktığımızda 42, 43, 44 bin liralar gerçekten inanılmaz yüksek bence. Bu saatin ilk olumsuz yanı. Olumsuz yanların ikincisinde ise kesinlikle bu şarj problemi geliyor. Şarjın hızlı olması vesaire çok güzel özellikler ama gün içerisinde mutlaka 24 saat içerisinde şarj etmeye ihtiyaç duymak bence olumsuz bir özellik. Özellikle Android markalarının saatlerine baktığımız zaman bir hafta 10 gün giden şarj sürelerinin yanında Apple'ın bize 24 saatte bir şarjı şart koşması bence gerçekten kötü bir özellik. Son olarak olumsuz mu değerlendirilir emin değilim ama sadece iPhone kullanıyorsanız Apple Watch kullanabiliyor olmanız, özelliklerin bu kadar birbirinin içine geçiyor olması. Evet, belki Apple kullanıcılarına bu ekosistemi oluşturanlar için güzel bir özellik ama Android kullanan birisi kesinlikle Apple Watch kullanamaz. Bunu da böyle olumsuz ve olumlu bir özellik gibi arada bir yerde yine belirtmek istedim. Peki saati kimler alabilir? iPhone 16 Pro Max videosunu izlemediyseniz eğer o videoya da gitmenizi tavsiye ederim. Orada söylediğimle çok benzer bir şey söyleyeceğim. Eğer ekonomik durumunuz rahatsa, eğer Apple Watch kullanıcısıysanız ve saatinizi sürekli olarak yeni modeli çıktıkça güncelliyorsanız, eğer eski saatiniz çizildiyse, yıprandıysa, artık size sunduğu ekran parlaklığı deneyiminden, hızından, bataryasından, pil ömründen, hızlı şarj olma özelliklerinden artık istediğiniz verimi alamıyorsanız, bütçeniz de dediğim gibi rahatsa kesinlikle Apple Watch Series 10 tercih edebilirsiniz. Yine dediğim gibi kadınlar 42 mm modeline biraz daha yöneliyor ama 46 kesinlikle çok kaba ve inanılmaz büyük duran bir saat, bir boyut kesinlikle değil. Buna da gidebilirsiniz. Eğer böyle bütçem çok rahat değil, gerçekten almak için almıyorum, böyle biraz kendimi zorlayacağım, çok da imkanım yok diyorsanız biraz lüks kaçtığını söylemem gerekiyor. O yüzden eğer bu tarz tereddütleriniz varsa Apple Watch Series 10'un sizin için uygun bir saat olmadığını kesinlikle söylemem lazım. Bir de kimler için kesinlikle önermiyorum. Ben saati her gün şarja takmam diyecekseniz kesinlikle bu saati almayın. Bu gayet net bir cümle oldu bence. Videonun da süresinin biraz uzadığını tahmin ederek Furkan arka taraftan bana böyle kameraya yan yan bakmaya başladı. Bu videoyu artık burada bitiriyorum. Eğer faydalandıysanız, saat alacaktım, bu videoya geldim, bir karara bağladım süreci diyorsanız bu videodan sonra lütfen fikirleriniz olumlu olumsuz değişti mi benimle geri bildirimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Heyecanla ve merakla okuyacağım. Elimden geldiğince sorularınızı yanıtlandırmaya çalışacağım. Videonun başında bahsettiğim gibi hem saatin hem kullandığım işte kablodur, aksesuardır, kordonlardır hepsinin linklerini açıklamalar kutusunda rahatlıkla bulabiliyor olacaksınız. Bu konuda da emin olabilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarımdan tabii ki takip etmeyi, bu kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Farklı markaların, farklı saatlerin, farklı teknolojik aletlerin incelemeleri, deneyim videoları bu kanalda olmaya devam edecek. Tabii ki sizin destekleriniz sayesinde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.